Beyler bir araba daha geliyor. Bir araba daha geliyor. Günden beri hava esiyor ama yine kayıklar zor şartlara rağmen denize çıkmaya çalışıyor. Ee, üç günden beri e, çok fazla değil ama memleketimizde hamsicilik oluyor. Ee, halkımıza balık tutmaya çalışıyoruz işte.
Diğer balıklardan bir şey yok mu?
Biraz çinekop çıkmaya başladı ama o da şu anda şeyde değil yani, çok bol değil yani.
Hamsi peki istenilen durumda mı? Boyutu olsun.
Boyutu istenilen durumda. Ee, geçen seneye nazaran gerçekten çok irileşmiş balıklar. İnşallah bu şekilde devam eder.
Peki havaların soğumasıyla e, hangi balıktan çok bekliyoruz şu an için?
Hamsi, çinekop, istavrit.
Fiyatlar peki ne olur tezgahlarda?
Fiyatlar ortalama on beş lira, yirmi lira arasında değişebilir. Daha da düşebilir inşallah ilerleyen zamanlarda.
Son olarak hamsiden bu sene istediğimizi bulacak mıyız? Yani hamsi var diyorsunuz şu an.
Umut ediyoruz. Ee, inşallah olacak. Öyle tahmin ediyoruz yani.